Böyle özel bir sosa sözde Antep dokunuşu yaptığını düşünen Fırat Şef, başarısızlığın tadına bakmalı. Sonuç olarak Fransız lokantası ambiyansı yakalayacağınızı düşünerek gideceğiniz bu restoranın bir hayal kırıklığı olduğunu düşünüyorum. Ah Naz, ah!
Abi, misafirim var. Yalnız annem dükkanda, o gelmeden gitse iyi olur.
Hangisi? Şey yani kim geldi?
İyi akşamlar. Ben uzun uzun düşündüm. Bence aramızdaki bu saçma savaşa bir son vermeliyiz. Sonuçta ne ikimize faydası var ne de kariyerlerimize, öyle değil mi? O yüzden ikimize bir ateşkes yemeği hazırladım. Korkma canım, seni zehirlemeyeceğim. Afiyet olsun.
Bana zarar vereceğini bile bile yiyorum hem de. Çünkü senin için her şeye değer. Her türlü acıya razıyım. Yeter ki içinde büyüttüğün öfken dinsin artık. Tekrar bana aşkla baksın gözlerin.
Bana güvendiğin için teşekkür ederim.
Rica ederim. Kandırılmanın tadı bambaşka. Hele senin elinin lezzetiyle birleşince. Hmm.
Ah oğlum sen ne yedin de bu hale geldin oğlum ah. Dayan, dayan az kaldı. Az kaldı hastaneye değil mi? Az kaldı oğlum, az kaldı, az kaldı.
Alo?
Alo, duydun mu olanları?
Yo, ne olmuş?
Fırat'ı hastaneye kaldırmışlar.
Aa, geçmiş olsun. Önemli bir şey yok değil mi?
Yok dedi Ergin de şey diyecektim yarın en azından sen erken gelir misin restorana?
Ay bir gün kafamı dinleyeceğim desene.
Bana bak. Naz, bu işte parmağın yok senin değil mi? Ha?
Ee, Şebnemciğim babam çağırıyor. Ben kapatıyorum, yarın konuşuruz tamam mı? Görüşürüz.
Hay Allah'ım yarabbim. Oğlum niye acele ettin? Bari serum bitseydi.
Teyzem, üçüncü defa serum taktılar. Daraldım artık. Ben şimdi yukarı çıkar yatarım.
Hay Allah'ım yarabbim.
Abi iyi misin?
İyiyim, merak etme.
Hayır ben doktorun dediğinden hiçbir şey anlamadım. Şimdi gıda zehirlenmesi miymiş bu?
He ablam he. Gıda zehirlenmesiymiş. Doktor öyle söyledi.
Ya ne yapıyorsunuz? Girsenize içeri.
Hayır kimseye dokunmadı. Hepimiz aynı şey. Bir tek sana mı dokundu yani? Hepimiz aynı şey yedik.
Bak, ya abicim Sultan ablamın yanında demeyeyim, demeyeyim, demeyeyim diyorum da. Yani insan bile bile o yemekleri yer mi Rafım ya? Sen kendini öldürmek mi istiyorsun ya?
Kardeşim, aşık adam sevdiğinin elinden zehir olsa yer. Değil mi?
Değil mi? İşi sulandırma Ergin. O iş öyle değil. Bak Rafım, bu işin sonu nereye varacak? Ha? Bak bu işin şakası makası kalmadı artık. Birinizden birinin canı fena yanacak. Ben sana diyeyim.
Vallahi bence de öyle Mirza. Ama ben dursam Naz durmuyor. Öfkesi geçene kadar da duracağı benzemiyor. Olan da hepimize olur. Size, bize, ailelere, Şebnem'e.
Şebnem'e. Hayatımda ilk defa böyle bir şey söyleyeceğim. Ya da söylemiyorum.
Niye la? Söylesene, niye söylemiyorsun?
Tamam lan söylüyorum. Mirza haklı.
Ee, çok komikmiş.
Her ne şekilde olursa olsun senin bu işi halletmen lazım kardeşim. Oldu mu?
Oldu.
Eyvallah Rafıklarım.
Pijamanda...
Ben hallederim. Çıkın artık hadi.
Halledersin değil mi?
Haydi oğlum haydi.
Halleder, halleder. Hadi geçmiş olsun.
Eyvallah.
Efendim Eray?
Şef neredesin?
Hayırdır, bir şey mi oldu? Evdeyim. Mutfakta bir sorun mu var?
Şef mutfakta bir sorun yok da acele gelsen iyi olur ya. Tedarikçiler geldi. Alacaklarını istiyorlar. Burası karısı şef.
Ah, tamam, geliyorum Eray.
Bakın Şebnem Hanım, bunca zamandır sizin güzel hatırınız için sabrettik. Ama benim param beş dakika içinde hesabıma yatmazsa ve veya bana bir teminat vermezseniz ben birazdan avukatıma gidiyorum. Ondan sonrasına karışmam.
Haklısınız gerçekten ama bakın anlayın, biz de mağduruz. Dolandırıldık. Anlatabiliyor muyum? Ben sizden sadece bir gün mühlet istiyorum.
Bakın bizim de ödemekle yükümlü olduğumuz borçlarımız var. Siz de bizi anlayın. Aylardır restoran ha düzeldi ha düzelecek diye bekliyoruz. Tam düzeldi, paramızı vereceksiniz. Yine ortada hiçbir şey yok.
Tabii ki anlıyorum ama bakın uzun zamandır birlikte çalışıyoruz. Yani siz de bizim iyi niyetimizi anlayın. Ha?
Benim de yapabileceğim bir şey yok.
Ben bütün borçlara kefilim.
Fırat Şef?
Evet. Ayrıca müessesem adına yaşattığımız bu mağduriyetten dolayı hepinizden özür dilerim. Ve bir şey söylemek isterim. Eğer bana bir gün verirseniz bütün borcu karşılayabilirim.
Fırat Şef, seni severiz ve güveniriz ama yetkili sen değilsin.
Haklısın. Yetkili değilim ama bu müessesenin bir parçasıyım. Hem de çok önemli bir parçasıyım. Bana sadece bir gün verin. Kendi imkanlarımla bu borcu kapatabileceğime inanıyorum. Sadece bir gün. Bana bir gün verirseniz size borcu nakit olarak getireceğim.
Ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Güven bana.
Peki şefim, sana bir gün daha mühlet. Ama bizim paramız ödenmezse sonrasına karışmayız.
Merak etmeyin, ödeyeceğiz.
Naz nerede?
Babasına gitti borç istemeye. Ha, arıyor. Alo, ne oldu, alabildin mi?
Ya babam vermedi Şebnem. Ya hala inanamıyorum ama vermedi. Ya, aklıma Taylan'dan başka hiçbir şey gelmiyor. Ondan isteyeceğim.
Taylan mı? Emin misin?
Şunu bana. Sakın o heriften para isteme. O herifi işimize lütfen karıştırma. Ben gidiyorum.
Fırat, sen kendini cengaver gibi atıyorsun ortalığa. Nasıl bulacaksın o kadar parayı?
Benden haber bekleyin.
Bak ya saat kaç oldu hala Fırat gelmedi. Arasana bir daha. Hayır ben anlamadım ki zaten. Bir günde o kadar parayı nasıl toplayacak?
Ya bulacağım dedi ya, biraz şu adama artık güvenelim. Ya bugün bizi ipten o aldı, farkındasın değil mi?
Güvenmek mi? Şebnem, bana yalan söyleyen, aylarca beni kandıran adamdan bahsediyoruz. Güven ve Fırat benim için aynı cümlede olamaz. Kimse kusura bakmasın.
Sen ne dersen de şu anda tek kurtuluşumuz o.
Hayır. Bir tane daha var.
Hayır. Hayır Naz, bak lütfen arama Taylan'ı. Lütfen. Bak biraz daha zaman ver Fırat'a.
Fırat! İnanmıyorum. Bu kadar parayı nereden buldun? Servet var burada.
Açıkçası şaşırttın beni. Beklemiyordum. Teşekkür ederim restoran adına. Gerçekten hayatımızı kurtardın. Neyse Şebnemciğim, biz yarın ödemeleri yaparız.
Parayı vermek için bir şartım var.
Olmasaydı şaşardım.
Tamam, şartın ne?
Hadi söylesene, ne istiyorsun? Şartın ne?
Bir gün. Senden sadece bir gün istiyorum.
Niçin?
Hatalarımızı düzeltmek için. İkimizin de buna ihtiyacı yok mu?
Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Yok. Gerçekten ciddiyim.
Ya sen ne biçim bir insansın ya? Şu an bulunduğum durumda bile çaresizliğimle alay edip bundan kendine eğlence çıkarabiliyorsun. Ama sana bu zevki tattırmayacağım.
Nazcığım, Nazcığım biraz sakin mi olsak ha?
Ya nesine sakin olayım Şebnem? Ne yapmaya çalıştığının farkında değil misin?
Yapmaya çalıştığım tek şey seninle bir gün geçirmek.
Teşekkürler. Kalsın. Yazsınlar çekleri de umurumda değil. Seninle bir gün geçirmektense hapsi boylarım daha iyi.
Ben o kadar çekilmez biri miyim ya?
Evet, benim için öylesin. Al şu paranı da nereden aldıysan oraya geri götür. Çünkü değil seninle bir gün, yalnız bir saat bile geçirmeyeceğim.
Nazcığım, Nazcığım tamam. Şimdi biz bir sakin olalım, bir derin nefes alalım, tamam mı? Oh, çok güzel. Tamam, bir, ilginç bir teklif oldu bu. Anlıyorum ama böyle azıcık fevri de... Bekle, o paraya sen iyi bak, ben ikna edeceğim, tamam mı? Tut onu, geliyorum şimdi, geliyorum. Naz, Naz dur bir kızım ya, nereye gidiyorsun? Bir bekle.
Hiç zahmet etme Şebnem. Beni asla ikna edemezsin. Başka bir çözüm bulacağım.
Ya neyin çözümünü bulacaksın? Kendimizi kandırmayalım şu an. Bak, çözüm şu anda içeride bizi bekliyor.
Kusura bakma Şebnem ama o Fırat'ın saçma sapan oyunlarını oynamaya hiç niyetim yok. Onunla bir gün geçirecekmişim. Küstahlığa bak ya.
Tamam, haklısın gerçekten ama...
Aması maması yok Şebnem. Ben halledeceğim kendi yöntemimle.
Kendi yöntemim dediğin Taylan değildir umarım. Na Naz! Naz yapma bak, gerçekten pişman olacaksın.
Hmm, ben hayatımda böyle lezzetli bir şey yemedim şefim. Ellerinize sağlık.
Ay evet şefim ya, ne yaptın sen bize?
Vallahi bundan sonra başka yerde lahmacun falan yiyemem. <laughs> Bu arada bize nasıl bir kötülük yaptığının farkında mısın?
Bundan sonra haftada bir personel menüsü kilitlenmiştir.
Afiyet olsun.
Benim onayım olmadan borçlarını nasıl ödersin sen ya?
Evet, sizin de duyduğunuz gibi Naz Hanım bana biraz önce teşekkür etti.
Hmm, biraz sıcak oldu sanki burası.
Evet, evet, yani evet,
Biz dışarıda yiyelim en iyisi. Dışarısı daha iyi olacak.
Afiyet olsun.
Hem sen nereden buldun o kadar parayı?
Ne fark eder? Porto'daki bağ evimi ve Emirgan'daki yalımı sattım, denkleştirdim desem içim rahatlayacak.
Kesin başına bela açacak bir şey yaptın. O kadar para aniden ortaya çıkmaz.
Sen o güzel aklını böyle şeylerle yorma bence.
O zaman doğruyu söyle.
Ya bırak. Nereden bulduysan buldum. Halloldu mu? Halloldu. Oturup teşekkür edeceğini bir de beni çocuk gibi azarlıyorsun be.
Teşekkürmüş.
Ya şu an bunu tartışmamız çok saçma. Ne yapacağız? Adamların elinden gidip zarfı mı alacağız? Olan oldu. Kabullenmeyi dene bence.
Kabullenmiyorum. En kısa zamanda da o parayı sana geri ödeyeceğim.
Aman öde tamam. Bana bak. Aç mısın? Çok güzel lahmacun var ha. Kendi ellerimle yaptım. İçine zehir falan da koymadım.
Ya ben sana burada ciddi ciddi bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Sen kalkmış bana lahmacun diyorsun ya.
Ya ben de seni burada ellerimle beslemeye çalışıyorum. Sen de beni anlamıyorsun.
En kısa zamanda sana o parayı geri ödeyeceğim. Hı. Keşke zehir koysaydın. Fırsatım varken.
Bir dahaki sefere artık. Daha ateşkes imzalamadık. Sarı seni. <laughs>
Her şey enfesti. Yeni yaşıma mutlu girmemi sağladınız.
Ne mutlu bize. Doğum gününüz kutlu olsun o zaman. Günün tatlısını size ikram etmek isteriz.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Of, hala hiç sırası değil şu an gerçekten.
Kuzum, ben biraz çıkıyorum. Tamam, burası sende, tamam.
Vallahi Şebnem senin bu rahatlığına hayranım gerçekten. Yani herhalde kimse Fırat'ın bu parayı nereden bulduğunu umursamıyor bu dünyada benden başka.
Vallahi kuzum, yani ben genel olarak böyle üzümü yiyip bağını sormama moduna geçtim. Ay vallahi iyi de geldi. Sana da tavsiye ediyorum bunu. Ayrıca bu işle ilgili problemler birazcık hallolduysa ben artık özel hayatımla ilgilenmek istiyorum.
Dur, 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 dur. Özel hayatımı? Sen sevgili mi yaptın? Ben ne zaman tanışacağım?
Yok, yok, yok öyle bir şey yok. Yani bende yok, karşıda var. Benim de artık yani buna bir dur demem lazım.
Yine minnoş bir kalbi kıracaksın yani.
Yani minnoş gerçekten. Ama şu anda kırmazsam sonra daha büyük kırılacak.
Hmm. Asla ikinci buluşmayı gerçekleştirmeyen bir Şebnem klasiği. Tamam sen git, buralar bende.
Bana bak. Döndüğümde herkes tek parça olsun. Fırat dahil.
Ona söz veremem.
Allah Allah ya, espri de yaparmış. Kız yerim seni ben. Hadi kaçtım.
Ah, harika görünüyor. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Alo, merhabalar.
Merhaba Naz Hanım.
Nedir durum? Araba için arayan var mı?
Ne yazık ki. İlgilenenler fiyatı biraz yüksek buldu açıkçası.
Hı. E, fiyatı düşebilirdik aslında.
Düşürmeden önce biraz bekleyelim isterseniz.
Tamam, ben haber bekliyorum o zaman sizden. İyi günler.
İyi günler Naz Hanım.
Ben çıkıyorum.
Ne zamandan beri haber veriyorsun?
Gelip kendimi göstereyim dedim. Neye gidiyoruz?
Çok güzel bir hayale daldım da.
Bu hayalini bende de paylaşmak ister misin?
Tabii ki. İçinde ağır bir cam vazo ve senin kalın kafan vardı.
Ben ve kalın kafam senden bir teşekkür bekliyoruz. Hatta şöyle yapabilirsin. Fırat, sana çok teşekkür ederim. Benim için, restoranım için yaptığın iyilik. Hatta parayı bulup gelmen çok ince bir davranıştı. Hayatım boyunca sana müteşekkir olacağım Fırat. Fırat sen benim kahramanımsın. Kalan ömrümü sana adayacağım bundan sonra ve benzeri şeyler söyleyebilirsin.
Gerçekten bu cümleleri benden duyacağını düşünmene inanamıyorum.
Haklısın. Ama bazen hayatta inanamayacağımız şeyler olabiliyor. Mesela ben hayatıma kasteden birisine bu kadar büyük bir iyiliği yaptığıma hala inanamıyorum.
Ne alakası var canım? Ben senin hayatına kastetmedim. Sindirim sistemini çalıştırdım azıcık, birazcık. Onun da dozajını çok dikkatlice ayarlayarak.
Ah ben sana kıyamam kuzum benim. Beni de düşünürmüş.
Sen gitmeyecek miydin? Gitsene.
Gidiyorum. Neyse. Yarın yeni bir gün. Ben Umut'la bana teşekkür edeceğin günü bekleyeceğim.
Beklersin sen daha çok beklersin.
Ben de beni ne zaman arayacak ve teşekkür edecek diye bekliyordum.
Neredesin? Buluşabilir miyiz?
Olur. İyi misin sen?
İyiyim.
Tamam. Sahildeki parkta buluşalım o zaman. Ben de hemen çıkıyorum. Ha bir dakika bir dakika. Silahlı mı geliyor, silahsız mı?
Ne?
Yani hala savaş devam ediyor mu yoksa kısa bir ateşkes mi ilan ettik? Ona göre geleceğim. Gerçi benim en güçlü silahım her zaman yanımda ama.
Neymiş o?
Gülüşüm.
Alo canım. Ben bir karar verdim. Ama önce senin onayını almam lazım.